Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Varlıkların bir plan ve programla yaratılmaları kadere delil olarak gösterilebilir mi? Evet, e, emin olun günümüzde bile bazı Müslüman kardeşlerimizin kaderle ilgili problemleri var. Aslında kaderi bir müminin, hele hele bir müminin inkar etmesi mümkün değil. Bir Müslümanın, bir müminin kaderi problemi yaşaması aslında mümkün değil. Ama neden yaşar? Demek ki Allahu Teala'nın gerek kendinde gerekse kainatta koyduğu bazı somut delilleri tam iyi okuyamadığımızdan kaynaklanır. Mesela ebediyet alemlerini kabul etmeyen birisine ben şöyle bir soru sormuştum. Sen ebediyet alemlerini kabul etmiyorsun ama sende ebediyet duygusu var dedim. Şöyle bir dinle kendini. Sonsuzluk duygusu var mı? Ebedi yaşama arzusu, ebediyen var olma duygusu, hiç ölmeme isteği. Evet. Ama bak, insan sadece bunu dinlese, sadece vicdanının sesine kulak verse, dışarıları kapat, önemli değil, gözlerini de yum. Vicdanının sesine kulak versen anlayacağız ki aslında ebediyet alemleri diye bir alem var. Aslında bizi yaratan zat ebedi. Çünkü bende ebediyet duygusu var. Bana bu ebediyet duygusunu verecek olan zatın ebedi olması gerekiyor. Madem ebediyet duygusunu vermiş, öyleyse bana ebedi bir alem verecek. Çünkü bende bu duygu var. Şimdi Allahu Teala'nın kainatta koyduğu kuralları, prensipleri iyi okuyabilsek kaderi inkar etmemiz mümkün değil. Bir defa Allahu Teala alimdir. Her şeyi bilir. Haşa Allahu Teala geleceği bilmez mi? Yani bir örnek verelim. Bir ayet-i kerime gelmiş. İranlılar Bizanslıları yenmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında. İranlılar ateşperest bir kitaba inanmıyorlar. Yani kutsal bir kitaba inanmıyorlar. Bizanslılar ise Hristiyan. Yanlış da olsa, herhangi her ne kadar bazı kuralların, prensipleri değiştirilmiş de olsa temel itibariyle kutsal bir kitap olan İncil'e inanıyorlar. Ve onların yenilmesi, Bizanslıların kitabı, kitaba inanan bir grubun kitaba inanmayan ateşperestlere yenilmesi Mekke müşrikleri tarafından sevinçle karşılanmış. Çünkü Peygamber Efendimiz de Allah'tan bir kitap getirdiğini, peygamber olduğunu söylüyor ya. Allahu Teala da Elif, Lam, Mim, Gulibetur Rum diyerek bu ayetiyle Rum suresinin ilk ayetleriyle yakın bir zamanda Rumların yani Bizanslıların İranlıları yeneceğini haber veriyor. Yani şimdi Allahu Teala geleceği bilmesin mi? Allah geleceği bilir. Biz Allah'ın geleceği bilmesine ilim nevinden kader diyoruz. Hatta zaten kader dediğimiz şeyin adı ilim nevindendir. Şimdi buna somut bir örnek verelim. Bizden onu istiyor. Yani kaderin varlığına somut, müşahhas, dünyadan örnek verebilir miyiz diye. Herhangi bir çekirdeği ele alalım. Bir ağacın çekirdeğini elimize aldık. Bu çekirdek ağacın içindeki programı itibariyle bu ağacın içinde hangi, bu çekirdeğin içinde hangi ağaç var? Bu çekirdeğin içindeki ağacın şekli, programı, hatta ilerideki meyvelerin meyveleri, tatları, renkleri, hangi tabiri caizse genetik özellikleri taşıdığı bunun içerisindeki programda yazılmış mı? Evet. E Allahu Teala bu çekirdeğin içerisine bu özellikleri yazmakla bize diyor ki nasıl bu çekirdeğin içerisinde bundan çıkacak olan ağacın bütün özellikleri manevi program olarak yazılmışsa elbette şu kainat da bir ağaçtır. Bu ağacın da manevi programının yazıldığı bir kader kitabı vardır. Buna biz levh-i mahfuz diyoruz. Allahu Teala'nın ilminde bunların bilinmesine biz kader diyoruz. Bu önemli bir kural. Bilinmesine kader diyoruz. Haşa Allah yarın ne olacağını bilmesin mi? İkincisi, bir insan spermi. Bir damla su. Hatta o bir damla suyun içerisinde milyonlarcasından gözle görülemeyecek kadar bir spermden Allahu Teala insanı yaratıyor. Peki o insan su damlasının içerisinde insan bedenindeki bütün özellikler kayıtlı mı? Kayıtlı. O insan vücudunda meydana gelecek bütün özellikler genetik olarak oraya kaydedilmiş. Yani bir insanın bedeninde hayatı boyunca meydana gelecek özellikleri bir sperme genetik özellikler olarak D N A şifreleriyle kaydeden Allah, bir çekirdeğe, bir çekirdeğin içinden çıkacak bütün ağacın özelliklerini genetik olarak şifreleyen Allah, haşa kainattaki olacak olayları mı şifrelemesin? Onun için kainattaki her çekirdek, her yumurta, her tohum, hatta ve hatta insanların yaptıkları her program kaderin varlığına delildir. Ne yapacaksınız beyefendi? Bir okul yapacağım. Kaç katlı? E, bilmiyorum demez. Şu kadar.
Nasıl olacak? Şöyle olacak. Niçin yapıyorsun? Şunun için yapıyorum. Yani daha ortada okul yok. Daha henüz onu belki de yazdığı bir kağıt da yok. Ama o ilminde tasarlamış, tasavvur etmiş, kendine göre bir tabiri caizse plan ve program yapıyor. Bakın. Sonra onu belki bir kağıda yazıyor, değil mi? Daha sonra yazıyor. Sonra o yazdığı, çizdiği şeyleri de hayata geçirerek uyguluyor kademe kademe. Elbette Allahu Teala'nın insanlar gibi bir tasavvur diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü Allah'ın ilmi sonradan olmuş değildir. Allah'ın ilmi ezeli ve ebedidir. Tamam. Ama biz kendimizde olan bir özellikten şunu anlıyoruz. Nasıl ki ben yapacağım bir işe bir program, bir tabiri caizse tanzim ve tertipte bulunuyorum. Bir plan ve proje yapıyorum. Demek ki şunu anlıyorum buradan da. Demek ki Allahu Teala da bu kainatta yaratacağı her şeyin, bu kainatta tabiri meydana gelecek her olayın planını, projesini ve programını ilminde mevcut Allah'ın. Ama onun bizim ilimlerimiz sonradan yaratılıyor. Benim varlığım sonradan olduğu gibi, benim görmem sonradan olduğu gibi, benim ruhum sonradan yaratıldığı gibi elbette benim projelerim, programlarım da sonradandır. Ama Allahu Teala'nın varlığı ezeli olduğu için, haşa onun varlığı sonradan olmadığı için onun ilmi de ezelidir ve ebedidir. Şu halde Allah'ın ilmi ezelisinde kainatta ne olacak, nasıl olacak, nerede olacak, kim hangi tercihte bulunacak, iyi mi kötü mü tercih edecek, elbette Allah bunları biliyor. Ve bu bildiği şeylerin, olacak olayların yazdığı şeyin adına da levh-i mahfuz diyoruz. Nasıl bir insanın hafızasında her şey yazılıyor, nasıl bir insanın tabiri caizse ilk su damlasında her şey yazılıydı, nasıl ki bir ağacın çekirdeğinde her şey yazılıydı, elbette bu kainat ağacının, bu büyük kainat insanının, bu kainat programının, binasının, fabrikasının, sarayının da elbette bir planı ve programı var. O levh-i mahfuzda yazılı. Ama bunları ilim olarak Allah'ın ilminde ezelidir ve bütün bunlar kaderin varlığına bir değil milyonlarca delildir. Onun için bırakın bir mümini, Allah'a iman etmeyen insanların bile kader diye bir şeyin varlığını kabul etmeleri gerekir.